Selamünaleyküm. Bugün iki bin yirmi üç model Opel Vivaro'nun performans testini ve, e, ufak bir incelemesini çekeceğiz. Bu araç iki sıfır motor, yüz elli beygirlik bir araç, altı ileri va-, manuel vitesli, panel van olan bu aracı çekeceğiz inşallah. Şöyle dıştan bir hemen göstereyim. Arkada üç kişilik koltuk var, önde üç kişilik koltuk var. Araç sürüşü bildiğiniz otomobil gibi. Sadece iç hacmi, gördüğünüz gibi muazzam bir iç hacmi var. Şöyle de gösterelim. Aracımızda ekran mevcut. altı ileri manuel vitesli iki sıfır motor olan araç. Ayrıyetten kör nokta uyarı sistemleri var. Ön arka park sensörü bu araçta mevcut. Aracı bir çalıştıralım. iki sıfır motor canavara ve can verelim. Ortalama tüketimi on litre. Yani bu dokuz yüz doksan dokuz kilometrenin ortalaması. on nokta sekiz. Bu da sekiz bin kilometrenin ortalaması. Tam on litre. on altı bin kilometrede bu araç. Aracımız gerçekten şaşırtıcı derecede geniş. Onun haricinde performansı da mükemmel. Kasada boş olunca araç uçuyor. Sıfır yüzünü çekeceğiz usta. Şöyle yola çıkalım. Işıklardan sıfır yüzünü test ediyoruz. Şu anda kalkış yaptım. Araç gerçekten çekişi çok kuvvetli. Kocaman araç olmasına rağmen. yüz. Biraz daha devam edelim. yüz yirmi. Evet. yüz otuz dedi. Frenlerini de test etmiş olduk. Frenleri de kuvvetli. Yani araç şaşırtıcı derecede bir güzel yani, böyle yukarıda sürmesi. Çok zevkli bir araç kullanması. Karavelleler gibi yani. Transporterlar, karavelleler gibi. Yakıtı da hemen söyleyeyim size. Ortalama on nokta sekiz yakıyor. Yani bu uzun dönemin ortalaması. Hemen kafa kaldırıyor yani. Çok cidden böyle, yani binek araçtan farkı yok desem yeridir. Şu kuryerleri falan.
Maşallah var. Tamamdır.